TÜİK yine şaşırtmadı, kul hakkına girmeye devam ediyor. Çünkü huylu huyundan vazgeçmez, alışmış da kudurmuştan beterdi. Ekim ayı aylık enflasyon rakamları bugün açıklandı. TÜİK Ekim ayı enflasyon rakamını 2.88 olarak açıkladı. Halbuki ENAG'ın açıklamaları ki daha gerçekçi enflasyon rakamları 5.57. Arada 2.69 fark var. Aynısını TÜİK Eylül ayında da yapmıştı. Yani son iki ayda Eylül ve Ekim ayında toplam 5.09 çalışanların gelirlerinden bir gasp var. Peki bunu neden yapıyor? Şundan dolayı. Yıl sonunda emeklinin, asgari ücretlinin, çalışanların maaş zamları belli olacak. İşte o zamlar daha verilmeden şimdiden yalancı TÜİK aracılığıyla kişilerin gelirlerinden, çalışanların gelirlerinden 5.09'luk bir gasp ve hırsızlığa TÜİK vesile olmuştur. Ne diyelim? Allah seni bildiği gibi yapsın TÜİK.